Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Aydın Didim'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Ege Çınar Grubu'na konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Erdal Bey bulunmakta. Bakalım bize bu güzel sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Erdal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum ilk önce.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için bizler teşekkür ederiz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim. Erdal Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyoruz. Erdal Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Erdal Bey Ankara Polatlı.
Hı hı.
iki bin yılında Didim Akbük'e yerleştim ve
iki bin yılından beri bu sektörde hizmet vermektesiniz.
aynen iki bin yılından iki bin sekiz yılına kadar <clears throat> yoğunluk sadece emlak üzerinde hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
iki bin sekizden bugüne kadar da hem emlak hem inşaat olarak hizmet vermekteyiz.
Geniş bir hizmet yelpazesine sahibiz. Biraz da firmamızdan bahsedelim. Ege Çınar Kuru Grup ne zaman kurulmuştur ve bünyesinde bulunan hizmetleri nelerdir Erdal Bey?
Ege Çınar Grup iki bin on üç yılında kuruldu. Daha önce sadece şahıs şirketiydim.
Hı hı.
iki bin on üçte limited olaraktan Ege Çınar Grup olaraktan
Hı hı. Daha da kurumsallaşarak büyüdünüz diyebiliriz aslında değerli izleyicilerimize.
yani her geçen gün daha kalitemizi, hizmetimizi, iş gücümüzü büyüterekten hizmete devam ediyoruz.
Artırarak ilerlemeye devam ediyorsunuz Ege Çınar Grup olarak. Peki Ege Çınar Grup'un bünyesinde bulunan hizmetleri nelerdir Erdal Bey?
Ege Çınar Grup bünyesindeki hizmetlerimiz inşaat, emlak, genellikle çoğunluk hani biz burada insanlara bizden bir alışverişleri olmasa bile yani insanlar yatırımlarını yaparken çok büyük emeklerle, fedakarlıklarla özellikle yurt dışında insanlar hani e, vatanını terk etmiş, orada çok büyük zorluklarla bir birikim sağlıyorlar.
Hı hı. Evet.
Burada da doğru bir yerde bir yatırım yapmazlarsa bütün hayalleri kırılmış oluyor.
Ülkemize gelip yatırım sağlıyorlar.
Biz de diyoruz ki bizden bir alışverişleri olmasa dahi Ege Çınar Grubu muhakkak bir ziyaret etsinler. Biz onlara gereken bilgiyi verelim.
Aslında bir nevi gayrimenkul danışmanlığı da yapıyor Ege Çınar Grup.
Aynen. Asıl bizim hizmetimiz gayrimenkul danışmanlığı yani.
Hı hı.
Bunun yanında da hani müşterilerimize hem kendimiz onların isteği doğrultusunda inşaatlar üretip hizmet vermek ve aynı zamanda emlak işinde alım satım sağlamak.
Üç farklı grupta hizmet veriyoruz aslında Ege Çınar Grup'ta.
Evet.
Bu da hizmet yelpazemizin genişliğini gösterir. Efendim, e, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok firma hizmet vermekte. Sizleri diğer firmalardan ayıran en önemli özellik nedir? Ve değerli müşterilerinizin sizleri Ege Çınar Grup olarak tercih etme sebepleri nelerdir Erdal Bey?
Şimdi müşterilerimiz hani Ege Çınar Grubun e, diğer e, sektördeki veya meslektaşlarımızdan farkı, ayrıcalığı, biz gelen herkesin e, yatırımında biz kendimiz bir yeri nasıl alırken dikkat ediyorsak o insanlar alıcı değil, kendimiz alıcıymışız gibi düşünüyoruz.
Hı hı.
Ve o insanları kendi ailemizden biriymiş gibi bu şekilde e, hizmet sunuyoruz. Bu insanlar da zaten bu e, samimiyeti gördüğü zaman, doğru yerde yatırım gördüğü zaman daha çok e, bireylerin, bu kişilerin e, tanıtımı, tavsiyesi üzerinde zaten bu ağ kendiliğinden gelişiyor.
Aslında kendi hayallerinizdeki almak istediğiniz gayrimenkul alanında hizmeti değerli müşterilerinize sunuyorsunuz. Bu da en büyük farkınız ve müşterileriniz tarafından Ege Çınar Grup olarak tercih edilme sebepleriniz arasında yer alıyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Efendim, e, müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Ege Çınar Grup olarak hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere iletebilmektesiniz?
Didim ve Akbük yoğunluk olaraktan yani bu iki bölgede yoğun hizmet vermekteyiz. Buranın dışında taleplerde ise e, güvendiğimiz arkadaşlar var. Onlara yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Mesela Kuşadası, Bodrum.
Ortak çalışmalarınız, destekli çalışmalarınız oluyor.
Kendimiz birebir orada hizmet vermeme nedenimiz şu. O bölgede tam hakim olmadığımız için e, bu bölgelerde bir satış gerçekleştirirsek, yanılırsak, müşterimiz de mutsuz olursa bu tür sorumluluğu almaktan çekiniyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani e, eğer ki bir müşterimize hizmet verdiğimiz zaman kesin muhakkak yüzde yüz mutlu ve karlı olmasını düşündüğümüz için kesinlikle,
Aslında kaliteli hizmet vermek istiyoruz, güvenilir hizmet vermek istiyoruz. Bu yüzden de vermiş olduğumuz hizmette çok titiz davranıyoruz Ege Çınar Grup olarak.
kesinlikle, kesinlikle.
Bunun akabininde Erdal Bey, müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Ege Çınar Grup'tan hizmet almak istediklerinde sizlere ne şekilde ulaşabilirler, ne şekilde irtibat kurabilirler, onu da paylaşalım değerli izleyicilerimizle.
Bize ulaşmak istediklerinde w w w nokta ege cinar nokta com web sayfasından bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Ee,
Bütün iletişim bilgileriniz zaten orada yer almaktadır.
zaten bütün telefonlarımız, cep telefonu olsun, ofis telefonlarımız buradan bize direktman ulaşabilirler.
Hı hı. Değerli izleyiciler, vermiş olduğunuz web adresinden Ege Çınar Grubu'na ulaşıp kaliteli hizmetlerinden faydalanabilir diyebiliriz.
Hem kesinlikle.
Erdal Bey, her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Sektör sıkıntılarımız nelerdir Ege Çınar Grup'ta?
Yani Ege Çınar Grup olarak değil, e, yani bütün meslektaşlarımızın veya Didim'de tabii ki birçok problemler, sorunlar yaşanmakta.
Hı hı. Hı hı.
E, bu sorunların tabii e, Çözülmesi için sadece meslektaşlarımızla birlikte çözülecek bir olay değil. Yani yerel yönetimlerin burada sorumluluğu var, diğer kurumların sorumlulukları var.
Evet.
Yani bu konuda inşallah temenni ediyoruz ki ileriki zamanlarda bütün bu kurumlar bu gereken duyarlılığı gösterir. Buradaki hizmet kalitesini daha çok arttırır.
Hı hı.
Çünkü şu anda işi bilmeyen birçok insanlar emlakta olsun kayıt dışı çalışanlar var. Veya işi bilmeyen inşaat yapanlar var. Gerekli denetimi yok, incelemesi yok, algısı vergisi yok, kirası yok.
Denetimlerin arttırılmasını istiyoruz.
Arttırılması gerekiyor.
Gerekli mesajın gerekli mertebelere ulaştığını bizler de düşünüyoruz efendim.
Kesinlikle.
E, son olarak şimdiye kadar sizleri Ege Çınar Grup olarak tercih eden değerli müşterilerinize iletmek istediklerinizi alalım Erdal Bey.
Biz e, yurt içi ve yurt dışı bütün dostlarımıza, e, insanlarımıza şunu söylüyoruz. İnsanlar bir yatırım yapmadan önce muhakkak bir bilgi alsınlar. Yani bir gayrimenkul danışmanından gerekli bilgi, bilgiyi alsınlar.
Danışmanlık hizmeti alsınlar.
Ondan sonra oturup detaylı bir şekilde incelesinler. Karar verdikleri bir şeyden de asla bir şekilde pişmanlık duymasınlar.
Doğru bir şekilde yatırım yapsınlar.
Yani hepimiz çalışırken sabahtan akşama kadar büyük emek sarf ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu emeğin e, hani gerçekten saygı duyulmasını istiyoruz ve bütün meslektaşlarımızın da aynı şekilde düşünmesini istiyoruz. Herkes herkesin emeğine saygı duyarsa herkes mutlu olur. Aynı şekilde e, bazı müşterilerimize de şu mesajı iletelim. Kimileri de şöyle düşünüyor. Ya ben emlakçıya gittim, yüzde üç komisyon versem yüz bin liraysa üç bin lira vereceğim. Büyük bir para gibi görür.
Evet.
Dışarıda yolda geçen birisinden veya restoranda çalışan bir garsondan alışverişini yapsam komisyon vermem diye düşünür. Or- orada üç bin liraya düşünürken diğer bir taraftan belki otuz bin lira, kırk bin lira zarar edeceği ve mutsuz olacağı durumları düşünmesi gerekir diye düşünüyorum yani. Yani bu konuda hem meslektaşlarımız hem buraya gelip yatırım yapacak insanların hani doğru temelde ve emeğe saygı duyaraktan hareket ederlerse herkes mutlu olur diye düşünüyoruz.
Ve doğru bir yatırım yapmış olurlar diyoruz. Püf noktaları da sizlerden almış olduk.
Kesinlikle.
Bizler de sizlere bu hoş sohbet için teşekkür ediyoruz Erdal Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederiz efendim. Çok teşekkürler ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Aydın dedim. Ege Çınar Grup'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.